Hünkârım, hayırlı haberi ilk benden duyun istedim. Herki ve Nisiros adalarını aldık. Ulaklar şimdi geldi. Lağımcılar Rodos'a geçmişler.
Çok şükür. Rüzgar bizden yana dönmeye başladı Pargalı. Leventlerimi kutla, sevindir.
Rodos adasına komşu Herki ve Nisiros adalarını aldık. Sancağımızı şerefle diktik adanın burçlarına. Lağımcıların zaferidir bu. Lağımcılar şimdi de Rodos Kalesi'ne ulaşmak için kazmaya başladılar. Rodos Kalesi'ne çok önemli bir Venedikli mühendis gelmiş.
Gabriel Martinengo. Ne yaptığınızı anlamaya çalışıyorum ama anlamıyorum.
Birazdan anlarsın. Bekle.
Martinengo ismiyle maruf bu zatın Avrupa'da lağım savaşlarını yapmış ve kazanmış bir mucit olduğu rivayet olunur.
Biraz daha mesafeli koyun. Evet. İşte böyle. Kum serpin. Biraz daha fazla serpin. Burayı hemen kazmaya başlayın. Bu kaleyi kazanmanın tek yolu lağımcılar. Osmanlı lağımcılarını kazdıkları tünelde yok edeceğiz.
Kaç ay oldu hünkârım? Ne kadar daha kazacağız bu kafirin kalesini? Lağımcılar ağır mı çalışıyor ne? Kafirler sultanın kadırgasını batırdık, kaçırdık diyorlar.
Sen zembiline böyle laflar koyma Ali Hoca. Bak sana yük oluyor. O kafirler yakında görecekler Osmanlı sancağını kalelerinin zirvesinde. O vakit anlayacaklar. Sabır Ali Hocam. Pehlivan herkesi yenen kimse değildir. Pehlivan öfke anında kendini tutan kimsedir. Peygamber Efendimiz böyle buyurmuş.
Hünkârım, Ferhat Paşa'mız Zulkadiroğlu Ali Bey'in isyankar kellesini almış, payitahta geri dönmüş.
Âlâ.
Ayrıca duyduk ki Üstad-ı Azam merkezden yardım dileniyor.
Ona kimse yardım edemez artık. Abluka sıklaştı.
Venedik'ten Kıbrıs'a bazı tekneler gitmiş. Venedik Kıbrıs'ı alacağımızdan da korkuyor belli.
Korksunlar. İyidir korku. Çoban Mustafa Paşa hemen yola koyulsun. Mısır'a gitsin. Şam, Halep ve Mısır'daki mevkimize sahip çıksın. Mısır boş kalmamalı.
Emredersiniz. Hünkârım, Piri Paşa ve Ahmet Paşa'nın kadırgaları koya girdi, demir atıyor. Birazdan burada olurlar.
Âlâ. Kafir diken üstünde. Rodos Kalesi'ne uyku tutmaz.
Efendimiz, Cem Sultan'ın oğlu Murat Sultan geldiler.
Hemen gelsin. Murat Sultan, sana iki defa haber yolladım. Neden geç geldin?
Hasta yatıyordum.
Osmanlı donanması bizi fena halde sıkıştırdı. Kaleden çıkamaz hale geldik. Buraya geldiklerinde benden önce senin peşine düşecek Sultan Süleyman. Seni geri götürmek isteyecektir.
Benim yerim burası. Ben babamı sürgün etmiş, yok etmiş bir saltanata güvenip de dönmem. Benim burada bir ailem var, hayatım var.
İstersen geçici bir süre için seni Malta'ya göndereyim. Gece adanın arka koylarından birinden balıkçılar seni kaçırırlar.
Rodos Kalesi'nin altını delik deşik ettik hünkârım. Günlerdir tünel kazdık. Artık kalenin ortasına çıkmaya daha yakınız. Ahmet Paşa ile dün gece tünelde kazıya nezaret ettim.
Kafir Rodoslular da bizi durdurmak için kazıyor hünkârım. Yolumuza barut döşüyorlar. Ama bizim yiğitlerimiz de onları oyalamak için yalandan gürültü çıkarıp tam tersi istikameti kazıyor.
Ne vakit hücum edeceğiz? Beklemekten icat çıkarır oldum. O kalenin duvarlarına yetecek hareketli merdivenler yaptırıyorum. O merdivenlerin üstüne öyle adamlar yerleştireceğim ki ateş, barut, kızgın yağ işlemeyecek.
Bu nasıl bir icattır hünkârım? İnsan evladı değil mi onlar?
Sen duanı et Ali Hoca. Yarın gece göreceksin ne menem evlat olduklarını.
Yarın gece bu vakitler inşallah kalenin içindeyiz hünkârım.
İnşallah. Kafire yaklaşınca tünelde bizimkiler kas tüylerini yakıp atsınlar o tarafa. Kaçsınlar, deliği kapatıp beklesinler.
Kaz tüyü ne yapacak ki onlara hünkârım?
Dumanı zehir saçar paşa. Nefesini keser kimse olursa. Çırpınarak orada soluksuz kalırlar. Kaç hayvanın inine o kas tüyleri sayesinde girdim bilemezsin.
Biz geceden gitsek, girsek tünele, versek ateşi kas tüylerine. İbrahim gel gidelim, ben orada olmalıyım.
Orada kazma sallayan adama ihtiyaç var matrakçı. Eli kalem tutan hadi.